Audio Jungle.
Açıkçası pek kitaplara bakmadım. Zaten kendi, kendi kaynaklarım yeterli. Onun dışında ben ortamını çok beğendim kütüphanenin. Ulaşım kolay. Yani metro ile direkt yukarı çıkınca bulabiliyorsunuz. Bu açıdan çok güzel oldu ve evde ders çalışamıyorduk. Hani bu dönemde gerçekten evdekiler hani sürekli böyle bir gürültü hali var ve odaklanma sorunu yaşıyoruz bu yüzden. Ama buraya gelince yani gayet güzel, rahat bir şekilde ders çalışabiliyoruz. İkramları da varmış buranın. Evet, ben bugün ilk defa geldim ve çok beğendim. Bundan sonra da gelmeyi düşünüyorum.
Kütüphanemiz gerçekten çok güzel, kullanışlı ve konforlu olmuş. Yıldırım bölgemize bu tarz bir kütüphane gerekiyordu. Nüfusun fazla olduğu bir ilçemiz. Özellikle genç nüfusun fazla olduğu bir ilçe. Gayet güzel, hoşuma gitti. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Pandemiden dolayı evde çalışma fırsatı çok fazla bulamıyordum. Herkes evde olduğu için. Buraya gelince zamanımı verimli kullanıyor ve çok iyi ders çalışabiliyorum. Metroya çok yakın. O yüzden ulaşım çok kolay sağlanıyor. Kitap sayısı gerçekten yeterli. İnternet, bilgisayarlı alanlarımız da var. Onlar da çok yararlı oluyor bizim için.
Yıldırım bölgesi için güzel bir kütüphane olmuş gerçekten. Bugün ilk kez geldim. Konum olarak gerçekten çok güzel bir yerde. Davutdede metro istasyonuna yürüme mesafesi beş dakika, çay çorba servisi de olması çok güzel. Yani bugün ilk kez geldim ama gerçekten beğendim. Güzel bir kütüphane olmuş. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Evet, yedi yirmi dört açık olması istediğimiz zaman gelip çalışabilmemiz açısından bizim için oldukça iyi. Zaten çalışma alanları da oldukça müsait. Pandemi şartlarında sosyal mesafe kurallarına uyarak düzenlenmiş içerisi de. Saatleri açısından da oldukça iyi ve Yıldırım bölgesinde böyle bir kütüphane yoktu saat olarak. Bu bizim için çok iyi oldu. Ara sıra ikramlar veriliyor, çay, çorba gibi. Bunlar da çok iyi ve içeride bir sürü kaynak var. İstediğini alıp faydalanmamız açısından bizim için de çok iyi oldu. Emeği geçenlere teşekkür ederim.